Hakk'a yürüme erkanlarıyla alakalı bizim Karadeniz'de, Samsun Ordu bölgesinde çok ciddi bir sıkıntımız var genel olarak. Ee, biz bu sıkıntıları biraz daha e, her gün ya da gün geçtikçe, geçtikçe biraz daha inancımıza yönelik, e, aslına yönelik hale getirmeye çalışıyoruz ama tamamen başarabildik mi? Hayır, başaramadık. E, o dediğiniz şekliyle artık e, Arapça dualar, Arapça işte hatimler vesaire birçok şeyin hakimiyeti hala da gün, günümüzde devam etmekte. Mesela biz kendi bulunduğumuz bir hakka yürüme erkanında bir talibimizin o cenaze erkanında bulunuyor isek kendi adıma biz orada hakka uğurlamakta olduğumuz canımızın tıpkı bir görgü cemindeymişiz gibi rızalığını, helalini alıp onunla alakalı üç beş kelam edip bir Türkçe gülbenkle uğurlamaya gayret ediyoruz. Ancak bunu yapmamıza rağmen işte eksik kaldı, ne olmalıydı ya bir de cenaze namazı kılınsa mıydı ya da işte Arapça bir şeyler okunsa mıydı ya da okunmadığı için acaba eksik mi kaldı? İnsanların hala da aklında, bilinçaltında bu gibi şeyler mevcut ama o geçişi tamamen sağlayamadık. Örneğin bundan yetmiş seksen yıl evvel ya da bir asır önce cenazeler Anadolu'nun birçok yerinde ve Karadeniz'de de bir dedenin gülbengiyle kaldırılır ve sırlanırmış. Ama gelişen işte zamanla, çağla, hep biz bunu böyle çağdaşlığa falan e, ilintiler diyoruz, ilinti kurmaya çalışıyoruz ama değil aslında. Yaşadığımız bölgede Alevi olmayan canlara biraz böyle e, sempatik görülmek adına ya da işte bak biz de sizler gibiyiz. E, bizim inancımızda da örneğin cenazelerimiz aynı kaldırılıyor, böyle yapılıyor, şöyle yapılıyor. Örneğin e, çok şükür ki bir cenazemizi Alevi hocalar kaldırıyor. Nasıl kaldırıyor Alevi hocalar? Sünni imam nasıl yapıyorsa Alevi hoca da onu yapıyor. Yani sadece kimlik farkı var orada ama erkan olarak, çünkü Alevi inancına göre cenaze erkanı. Cenaze erkanı bir namazdan, salattan, rükudan, secdeden ibaret değil. Alevi cenaze erkanı ya da genel anlamdaki cenaze erkanı da zaten duadan ibarettir. Bir insanın yaşadığı şekliyle, gülbenklerle uğurlanması esastır. Ama biz bölgemizde de bunu kısmen yavaş yavaş bir şekilde insanlarla konuşarak, daha sonra ikisini yan yana getirerek ya bu şekilde Türkçe gülbenk okunması mı daha güzeldi yoksa işte Arapça kelamlarla uğurlanması mı daha güzeldi? E, Türkçe daha güzel oldu. Neden? Ne konuşuldu, ne söylendiğini biliyoruz en azından ama e, bir sıcak algılama, e, olumlu bir bakış var bu anlamda. Mesela bizim bölgemizde bir canı biz Hakk'a uğurladıktan sonra şuna da devam ederiz. Ardından dar kurbanı sonrasında Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşamlarda o can için yas cemleri yapılır. O yas cemlerinde Hakk'a uğurlanan canın ailesi, yakınları, sevenleri dar çekerler.
O darın sonrasında da dar gülbengini okuruz. Yani o dardan indirme, işte kaç yas yapılacaksa eski yıllarda yedi cumayla neticelenirdi. Şimdi artık hayat koşulları, insanlar işleri, işte gurbetçilik vesaire olduğu için bunu üç cumayla artık e, noktalamış oluyoruz. En azından inancımıza da uygun. Hak Muhammed aşkına üç cuma. üç cuma boyunca o canlar darlarını çekerler ve o dar gülbengiyle dardan indirme erkanını da gerçekleştirmiş oluruz. Bunlar da Türkçe gülbenklerle uğurladığımız canın direkt ismiyle hitap ederek e, neticeye kavuşmuş olur. Tamam mı? Değil, tabii ki eksik. Biz tamamen cenaze erkanlarımızdan başlayarak e, kırk lokmasına kadar o süreci Türkçe dualarla, Türkçe gülbenklerle yapmak istiyoruz ki umuyorum ki bunu da kısa bir zamanda hayata ya da inancımıza uygun hale getireceğiz diye düşünüyorum.